Evet, Beyoğlu'muzun 10 numaralılardan ilk numarası İsmail Saygılı. NAMİDİĞER HÖRRÜK İsmail. Türkoğlu Belediyesi logolu şapkasıyla 2 yıllık emekli mi oldun sen?
Emekli.
Tamam. 9777 yaka numaralı temizlik sorumlu amir müdürü, görevli yardımcısı, daire başkanı, vekili, epey saydım, İsmail Saygılı. İsmail Bey, düğünleri nasıl buluyorsun şimdiki 2024'teki düğünleri?
Buluyor işte.
Müge Anlı gibi bulma demedim.
Neyi?
Düğünleri nasıl buluyorsun şimdiki düğünleri? Eski düğünlerle şimdiki düğünlerin arasındaki farkı soruyorum sana.
Fark var.
Gözlemlerin nedir İsmail Bey? Sen iyi bir oyuncusun.
Fark var işte.
Evet, aramızda bir fark var. Böyle bir şey vardı.
Ha.
Nasıl şimdiki düğünler? Sıcaklığı sayma.
Şimdiki iyi.
Şimdiki eskiler kötü müydü?
Kötüydü.
Nasıl kötüydü?
Bir sen varsın çalgıcı olarak, bir de Çetin var.
Ya beni sen sayma. Sen beni boş ver. Memleketteki düğünleri soruyorum. Bak gençler nasıl oynuyor bak bu gençler. He?
Fazla alma Süleyman, boş ver.
Şimdiki düğünler nasıl? Gençler evlenmeli mi? Evlenmeden önce parasını biriktirmeli mi?
Paralarını biriktirmesi lazım.
Sende var mı evlat? Evlat var mı sende?
Var iki tane.
Evlendirdin mi?
İki tanesini eve verdim. İki tanesi var daha.
Dede oldun mu dede?
Ha.
Nasıl bir duygu dede olmak?
İyi.
İyi bir duygu değil mi?
Ha.
Torun seviyor mu?
Seviyorum.
Bir 10 tane evlat daha olsa onu da verin mi?
Evet.
Keyifli değil mi evlendirmek?
Ha, evlendirmek keyfi.
Çok keyifli değil mi?
Ha.
Ama soruyu ben soruyorum, hep ben cevap veriyorum. Nasıl oluyor bu iş?
Çalışacaksınız. Ne güzel adam akıllı paraya biriktireceksiniz. Baba beni ever diyeceksiniz. Ha. Para biriktirmeden beni ever diyorlar. Şimdiki gençlere bakıyorum ben. Ben evleneceğim diyor.
Bizim memleketin en kıymetli değerlerinden birisiniz. Düğünlerimizin olmazsa olmazısınız. Ondan dolayı kameramı sana çevirdim. Yoksa ben kameramı herkese çevirmem. <clears throat> Ya. O yüzden soruyorum. Şimdi düğünler nasıl? Mesela ha, düğünü çalıp bak Hamdi emmimin, Allah'ım ömrünü uzun etsin. Tüm çocukların düğününün kınasını, nişanını ben çaldım. Şimdi torunlara geçtik. Bak ikinci nesile geçtik. Kısmet olursa bundan sonra da Allah ömür verirse yine devam eder giderik. Ama bu düğünleri nasıl görüyorsun sen? Onu soruyorum sana.
Düğünleri nasıl görüyorsun diyor lan. İyi de ya.
Eskiden davulla zurnayla oynardık. Şimdi modern orkestra çıktı. Gençlere bir önerim var mı? Hemen söyle kapatayım o zaman.
Gençlere öner işte, ne öyle işte, gençler iyi ne olacak ki?
Ananızı babanızı üzmeyin de paranızı kazanın. Değil mi?
Paralarınızı koyun cebinize, baba ben eve diyeceksiniz o zaman.
Tamam. Tamam.
Ha. Durmuşsun oğlum.
Hadi kendine iyi bak. Tamam. Teşekkür ederiz bu güzel röportajın için.